Sayın Başkan, seçim bölgem Afyonkarahisar ili Sinanpaşa ilçesine bağlı Güney Kasabası belediyeliği elinden alınıp köy statüsüne düşürüldü. Köylüler yargıya müracaat etti. Yargı belediyenin yeniden açılmasına karar verdi. 31 Mart yerel seçimleri öncesi AKP Afyonkarahisar milletvekilleri de belediyenin yeniden açılacağı sözünü verdi. Ancak yargı kararına rağmen belediyenin açılma sözü tutulmadı. Vatandaş sesini duyurmaya çalışıyor. Pandemi sürecinde bile köy halkı çoluk çocuk, genç yaşlı demeden bir kampanya başlattı. Yargı kararı uygulansın, verilen sözler tutulsun ve belediyemiz yeniden açılsın diye sosyal medya üzerinden haykırıyor. Öte yandan pandemi sürecinde kapanan internet kafeler hala açılmadı. Yaklaşık 3 aydır internet kafesini kapatan işletmecilere hiçbir destek verilmedi ve internet kafelerinde ne zaman açılacağı hala belli değil. Türkiye'de sayıları 14 bini bulan internet kafe işletmecileri